Bu videoda sizlere genellikle politik olaylar sebebiyle gündeme gelen İsrail hakkında ilginç ve önemli bulduğum bilgileri vereceğim. Fakat ben İsrail ile ilgili politik bilgiler değil, ülkedeki yaşam ile ilgili genel ve ilginç bilgiler vereceğim. İsrail 22.145 kilometre kare yüzölçümü ile Ankara'dan daha küçük bir ülke. Başkenti Tel Aviv olan ülkenin nüfusu ise sadece 8 milyon 884 bin kişi. Kudüs ise 900 bin kişilik nüfusu ile İsrail'in en kalabalık nüfuslu şehri. İsrail 1948 senesinde kuruldu ve parlamenter demokrasi sistemi ile yönetiliyor. Ülkede İbranice ve Arapça olmak üzere iki resmi dil vardır. Uluslararası Para Fonu IMF tarafından 2019 yılında açıklanan verilere göre İsrail 41.644 dolar kişi başı yıllık milli gelir ile dünyada 21. sırada yer alıyor. Türkiye ise aynı listede 9346 dolar kişi başı yıllık milli gelir ile 68. sırada. İnsani gelişmişlik sıralamasında ise Birleşmiş Milletler tarafından 2019 yılında açıklanan rapora göre İsrail 22. sırada yer alıyor. İnsani gelişmişlik konusunda dünyada birinci olan Norveç, ikinci olan İsviçre ve üçüncü olan İrlanda'yı kanalımda daha önce anlatmıştım. O videoları da kanalımda izleyebilirsiniz. İsrail ismi İbranice güreşen anlamına gelen İsra ve Tanrı anlamına gelen El kelimelerinin birleşiminden oluşuyor ve İsrail kelimesi Tanrı ile güreşen anlamına geliyor. Yahudilerin kutsal kitabı olan Tanah'ta Yakup peygamberin Tanrı ile güreştiği anlatılıyor. Ayrıca Yahudilikte Yakup peygambere Allah tarafından İsrail ismi verildiğine inanılır. Kur'an'da da Yakup peygamberden İsrail ismiyle söz edilir ve onun soyundan gelenlere İsrailoğulları diye hitap edilir. İsraillerin Yahudi mi yoksa Musevi mi olduğu bazen kafa karıştıran bir soru olabiliyor. Musevilik Musa peygambere inanarak onun yolundan giden kişileri temsil eden bir kavramken, Yahudilik ise Yakup soyundan gelenleri temsil eden bir kavramdır. Yahudiler kendilerini Allah tarafından seçilmiş üstün ırk olarak tanımlamaktadır. Sadece Yakup'un soyundan geldiği için Yahudi olan ancak Tanrı'ya inanmayan ateist Yahudiler de vardır. İsrail'in ilk başbakanı Ben Gurion ateist Yahudilere bir örnektir. Ayrıca Yahudi olan Albert Einstein da değişik zamanlarda ateist, deist ve agnostik düşüncelerini ortaya koymuştu.
Astrofizikçi Carl Sagan ve dünyanın en ateşli ateizm savunucularından biri olan Karl Marx da Yahudi olmalarına rağmen hiçbir tanrıya inanmıyorlardı. İsrail kurulmadan önce Yahudiler vatansız olarak dünyanın çeşitli ülkelerinde yaşıyorlardı. Özellikle Nazi Almanyası'nın kurucusu Adolf Hitler, Yahudileri aşağılık bir ırk olarak görerek onlara karşı akıl almaz bir yok etme politikası yürütüyordu. Bununla birlikte birçok ülke Yahudilere karşı mesafeli davranıyordu. İşte İsrail, Yahudilerin vatanı olması amacıyla 1948 yılında Filistin'de kuruldu. İsrail devleti kurulurken Arap toplumları ile karşılıklı büyük savaşlar verildi. Birçok kaynağa göre zengin Yahudilerin savaşla değil parayla da toprak satın aldığı belirtiliyor. Başka bazı kaynaklarda ise parayla toprak satın alma olayının gerçek olmadığı söyleniyor. Ancak 1947 senesinden bugüne kadar Filistin haritasına bakıldığında İsrail'in Filistin toprakları üzerinde hakimiyeti açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Yahudiliği ile ön plana çıkan ve Yahudilerin yaşayacağı bir ülke olarak kurulan İsrail'in ilk başbakanı olan David Ben-Gurion ateisttir. David Ben-Gurion, İsrail'in bağımsızlık bildirgesini okuyan kişi ve ilk İsrail başbakanıdır. Ayrıca kendisi İstanbul Üniversitesi Hukuk bölümünde öğrenim görmüştür. Ben-Gurion 1952 yılında ünlü fizikçi Albert Einstein'a resmi bir mektup göndererek İsrail Cumhurbaşkanı olmasını resmen teklif etmiştir. İsrail Başbakanı Ben-Gurion gönderdiği mektubunda Einstein'a hitaben şunları söylemişti. İsrail yasama organı tarafından onaylanıp başkanlık için uygun görülürseniz İsrail'in Cumhurbaşkanı olmak ister misiniz? Eğer bu durumu kabul ederseniz İsrail'e taşınmak zorunda kalacaksınız ve İsrail vatandaşı haline geleceksiniz. Aynı zamanda ülkenin şu anki başbakanı olarak size şunu garanti ediyorum. Araştırmalarınız ve bilimsel keşifleriniz için size maddi tarafından devlet eliyle yardımcı olunacaktır. Einstein ise cevap olarak gönderdiği mektupta şu sözlere yer verdi. İsrail devletimizin bana sunduğu teklifle onur duydum. Aynı zamanda olumlu yanıt veremeyeceğim için de utanç ve üzüntü duyuyorum. Hayatım boyunca daha çok nesnel şeyler ile uğraştım. İnsanlar ile uğraşmak gibi bir kaygım ve tecrübem olmadı. Bu yüzden İsrail'in en yüksek ofisinde çalışmaya uygun biri değilim. Eğer genç olsaydım bile bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Bu kararı aldığım için oldukça sıkıntılıyım. Çünkü İsrail halkına oldukça güçlü bir bağ ile bağlıyım.
İsrail kadınlarda askerliğin zorunlu olduğu tek ülkedir. Ülkede 18 yaşını geçen kadınlar zorunlu olarak 2 yıl askerliğe alınıyorlar. Kadınlar 2 senelik askerlik yaparken erkeklerde ise bu süre 3 senedir. Daha önce de söylediğim gibi ülkenin yüzölçümü yaklaşık Ankara'nın yüzölçümü kadar olmasına rağmen bazı bölgeler o kadar dardır ki ülkenin en dar noktasında doğu sınırından batı sınırına koşarak 2 saatte ulaşmak mümkündür. Kudüs dünyanın en eski şehirlerinden biridir. Şehir tarihi boyunca 52 kez kuşatılmış ve 44 kez el değiştirmiştir. Daha önce kanalımda anlattığım ülkelerden biri olan Pakistan pasaportlarında İsrail hariç dünyanın her yerinde geçerlidir yazmaktadır. Pakistan hiçbir İsrail vatandaşına ülkelerine giriş için izin vermiyor. Pakistan'ı anlattığım videoyu izlemek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz. Yahudilerin ana vatanı olmak için kurulan İsrail'e dünyanın her yerindeki tüm Yahudiler gitme hakkına sahiptir. Hatta 18 ile 26 yaş arasındaki tüm Yahudiler İsrail'i tanımaları amacıyla tüm masrafları devlet tarafından karşılanarak 10 gün misafir edilme hakkına sahiptir. İsrail'de çok başarılı müzisyenler vardır. İsrail Eurovision şarkı yarışmasını 3 kez kazandı. Yine İsrailli bir şarkıcı olan Riff Cohen ülkemizde çok sevilen popüler bir şarkıcı. İsrail'in Filistin topraklarında kurulma sebebi ise Tevrat'a dayanıyor. Yahudilerin kutsal kitabı olan Tevrat, İsrail'in bu topraklar üzerinde kurulmasına sebep olmuştur. Milattan önce 2000'li yıllarda Hazreti İbrahim'e peygamberlik görevi verildiğinde kendisine Allah tarafından bir emir gönderilerek Kenan diyarına göç etmesi söylenmiştir. İşte Hazreti İbrahim'e göç ederek yerleşmesi emredilen topraklar o günün antik Filistin topraklarındaydı. Tevrat'ta anlatıldığına göre Hazreti İbrahim bu topraklara gelerek yaşamaya başlamıştır. Ve Allah Hazreti İbrahim ile burada ahitleşmiş, yani sözleşme yapmıştır. Bu sözleşme ile İbrahim'in soyunun büyük bir millet haline getirilerek onlara Kenan ülkesinde bereketli topraklar verileceği vaat edilmiştir. İşte bu yüzden Yahudiler Filistin topraklarını kendilerine vaat edilmiş topraklar olarak görüyor. Aynı sebeple Yahudilerin yaşayacağı yer olarak bu topraklar seçilerek İsrail devleti bu topraklar üzerinde kuruldu. Kudüs dünyanın en eski şehirlerinden biri olmasının dışında üç semavi dinin kutsal kabul ettiği bir şehir olma özelliğini de taşıyor. Kudüs'te tarihi ve manevi dokular o kadar yoğundur ki her yıl binlerce kişide Kudüs sendromu denilen bir durum gözleniyor. Kudüs sendromu şehire gelen kişilerin Kudüs'te kaldığı süre boyunca dini halüsinasyonlar görme ve takıntılar geliştirmesiyle ortaya çıkıyor. Bu durum 1930 yılından bu yana psikolojik bir hastalık olarak kabul ediliyor.
Hastalık kişinin Kudüs'e gelmesiyle başlıyor ve kişi günden güne aşırı dindar bir hale geliyor. Ancak hastalık bazı kişilerin kendini Mesih sanmasına, kendini İsa veya Musa peygamber olarak tanıtıp o şekilde davranmasına ve hatta Kızıldeniz'i ikiye yarmaya çalışmasına kadar ilerleyebiliyor. Kudüs sendromuna yakalananların sayısı hiç de az değil. Her yıl şehri ziyaret eden yaklaşık 2 milyon turistin %2'sinde Kudüs sendromu görülebiliyor. Zaten ilginç olan bu durumun daha da ilginç olan tarafı ise çoğunlukla kişinin Kudüs'ten ayrıldıktan sonra hiçbir risk almadan iyileşmesi.